Arkadaşlar, bugün sizinle bir deney deneyeceğiz. YouTube'dan gördüm bunu. Eğer suyun üstüne tarçındaki parmağını sokursanız suyla parmağınız karışmıyormuş. Hadi bakalım deneyelim. Ben 3'e kadar sayıyorum. Abone olup like at. Ay, öyle değil arkadaşlar. Böyle parmağım ıslanır diyorsanız abone olun. Islanmaz diyorsanız like atın. Hadi bakalım arkadaşlar. Dinliyorum. Ne oldu arkadaşlar parmağıma? Arkadaşlar, parmağım ıslanmadı. Dur, tekrar deneyeceğim. <gasps> Batarya. Batarya. Annemi şimdi ben